Katma değer yani.
Hayatımıza devam ediyoruz. Zar zor geçiniyoruz. Allah razı olsun.
Ama gönüllerde bir numarasınız hocam.
Gönüllerde eyvallah kardeşim, sağ olsunlar. Ee, hoşuma da gidiyor. Ee, o çok değerli çünkü ön direğe biri gidiyorsa mutlaka arka direğe gitmeli. Larin'in o performansı iyi ama artık rakipler de önlem almaya başladılar. Dolayısıyla o eski şeyinde değil sanki Larin. O eski çıkışında değil.
Bir düşüş var mı diyorsun hocam?
Ljajic'e biraz e, şey yapalım. Derbiyle ilgili konuşuyoruz değil mi?
Evet hocam buyurun.
Ancak ona müsaade ediyor. Başka bir şey konuşturmuyor bizi.
Hı?
Ancak ona müsaade ediyor yani.
Ama işi, görevi bu.
Dikte yönetimiyle bu programda.
Ha.
Moderatörümüz o. O bizi yönlendirecek yani. Biz kafamıza göre mi
Ben
Aa.
takılacağız?
izleyiciler için, izleyiciler e, kafaları karışmasın.
E, Gürcan.
De, de, İzleyicileri de manipüle ediyorsun bu arada.
Evet, <laughs> görevimiz bu.
<laughs>
Evet, başka soru alalım derbiyle ilgili.
<laughs> Derbiyle ilgili biraz Ilgaz'a söz vermek istiyorum.
Ilgaz'a canım feda.
Hani derbide sahada iki takım vardı ama üçüncü bir takım da sevindi herhalde.
Yalnız yalnız Ilgaz gözlüğü çıkardı. Demek ki fena konuşacak yani.
Yok ya. <laughs> Hayır.
<laughs> Gözlüğü çıkardığına göre gözü hiçbir şey görmeyecek. Hadi. <laughs>
İki takımın da e, kazanma ihtimali olan bir maçtı ama. Hani biz Beşiktaş üzerinden görürüz derbiyi ama son on dakikaya bakarsak Fenerbahçe de kazanabilirdi.
Yani şu e, Sergen Yalçın değişikliklerde daha önce davranabilir miydi? Ya da değişiklikler nasıl olabilirdi diye ben kendi kendime not almıştım. Larin'i çıkartmama sebebi biraz önce Mehmet Yılmaz'la Feyyaz Hocam'ın anlattığı sebep. Hücum değil, savunma katkısı. Yani bek gibiydi dün. Öyle bir e, savunma katkısı veriyor ki bunu N'Koudou'nun alma ihtimalinin e, çok olmadığını düşündü muhtemelen e, Sergen Yalçın. Adem Ljajic konusu veyahut da değişiklik konusu şu olabilir miydi diye düşündüm. N'Koudou değişikliği, Adem Ljajic, Mensah değişikliği olmadan önce. Çünkü bence e, Ozan'ın vuruşu ne kadar güzelse e, Mensah'ın da yapmadığı işler e, bir o kadar e, sıkıntılı Beşiktaş adına, Fenerbahçe adına da değerli. Çünkü Mensah yedirdi golü bana göre e, pozisyonda. Yani pozisyonun başlangıcına bir gelirsek neler olduğunu keşke burada gösterebilsek e, Mensah açısından. Acaba şu olabilir miydi diye düşündüm ben. N'Koudou, Adem Ljajic değişikliğinde Adem Ljajic N'Koudou değişikliği olmuş olsaydı. Yani hiç Mensah girmemiş olsaydı ve Raşit Ghezzal'ı birazcık daha merkezde serbest olarak tutmuş olsaydı ne olurdu diye düşündüm.
Hmm.
Ne olurdu? Yani hala e, seyler sağlar bir dilek gibi, yani dilek şeyle bakıyoruz e, olaya. Daha farklı bir Beşiktaş olabilirdi. Çünkü Mensah istediği etkiyi yaratamadı. Hatta ve hatta e, Rosier'in e, ödüllendirmediği, Rosier'in koşusunu ödüllendirmediği bir pozisyon var ki orada Rosier kaleye vurmayacaktı zaten. Ya uzak direkte gelen Aboubakar'a verecekti o pası ayak içiyle veyahut da tekrar Mensah'a verecekti. Çünkü bütün savunma zaten kaleye doğru koştuğu için Mensah çok daha net bir şut pozisyonu bulacaktı orada. Hatırladınız mı hocam? O Rosier'e vermediği pas e, vardı.
Şu. Evet, kötü şut kullandı.
Kötü şut kullandığı e, şey Rosier gelmişti çünkü.
Evet, sağ taraftan Rozier geliyordu.
Orada bitmişti.
Rozier bir sonra yine geldi, yine alamadı pası.
Vermedi.
Evet. Ama en şey hani pozisyon anlamında
bir sıfır galipken de niye o kadar geliyor, o da enteresan tabii.
Ama onda var.
Hı?
onda var. <laughs> Tutulmaz.
Sürekli geliyor, Rozier çıkıyor.
Geliyor, dönüyor, geliyor, dönüyor.
<laughs> Geliyor dönüyor. Geliyor dönüyor.
Çıkıyor, sürekli çıkıyor.
Geliyor dönüyor.
Şey, Rozier, şey Rozier ile ilgili e, bir röportajı varmış herhalde, yine olay olmuş. Nereye? Portekiz basınına sezon sonunda karar vereceğim.
Nerede mutluysam oraya gideceğim falan filan. Öyle bir şeyler söyledi. Sen bu tip şeyleri takip ettiğin için Ilgaz senden teyit alayım dedim.
Yok, takip etmedim hocam. Yok hiç. Yok aklımdan yok, bende yok hocam.
Yani çocuk kalbinin götürdüğü yere gidecek. Yani güzel bir <laughs> yüreğinin götürdüğü yere gidecek.
Yüreğinin götürdüğü yere git. <laughs> Yüreğinin götürdüğü yere git. <laughs>
E, o röportajla ilgili bilgin var mı? Çünkü çok değerli işler yapıyor. Kalmasını istiyoruz. Yani Beşiktaş camiası o.
Şimdi Sporting kaça bırakır?
Hı?
Ee, mesele o. Yani Sporting ne kadar bonservis ister onun için.
Fiyatı yükseliyor.
Tabii şimdi yani Rosier'in fiyatı performansının yükselmesi sadece Sporting'de kalıp kalmayacağı anlamını taşımaz ki. Orada birçok bek arayan kulüp. Çünkü şu anda dört tane bek var Sporting'de. Rosier dahil olmak üzere. Yani ee, Sporting teknik direktörü ne düşündü acaba Rosier için? Bu benim ikinci bekim olur mu olmaz mı dedi. Üçüncü bekim, üçüncü bek zaten Rosier kalmak istemez. Ciddi bir performans göstermiş.
Evet.
Olası bir şampiyon takımın oyuncusu olarak geri dönecek Sporting'e. Bu Avrupa'daki, özellikle Fransa'daki belirli kulüplerin de dikkatini tekrar çekebilir. Yani Beşiktaş orada ciddi bir e, bonservis e, pazarlığına girecek şeyle beraber.
Zaten takiptedir şu an.
Diğer kulüplerle beraber. Çoktan takibe
Kesinlikle.
Lafını lafını böldüm.
girdi.
Özür dilerim.
Yok estağfurullah, estağfurullah hocam, olur mu öyle şey?
Hı. Sorumuzun cevabını aldık herhalde.
Aha.
Aldık mı Cüneyt?
Aldık hocam.
Ve e,
Rosier Beşiktaş'ta parladı ama Beşiktaş'ı da düşünmesi lazım.
öncesi Fransa'sı da var ya.
Var.
Yani Sporting öncesi.
Ama gelirken burada çok bilinmiyordu ama.
Hayır, ilk gollerini falan futbol hayatında geldi burada attı.
Ha tabii tabii.
Hani Beşiktaş'ın da ona e, katkısı büyük oldu.
Öyle.
Yani şey mi?
Çok büyük, çok büyük.
Kısaca havada bulut mu?
Yok, havada bulut diyemeyiz canım. Yani sonuç itibariyle şartlar zor olur bence.
Ama şartlar zor olur. Görünüyor net olarak.
Havada bulut yani.
Yani şartlar zor olur. Bonservis alma anlamında söylüyorum.
Ha.
Ha, yoksa belki bir daha bir senelik belki hiç, hiç konuşulmamış ki.
dört milyon euro mu diyorlar şu an.
Yani opsiyonu yok çünkü.
Hı hı.
Yani opsiyonsuz konuşulmuş
İşte bu kadar iyi oynaması biraz da onun değerini daha da arttıracaktır.
bir e, oyuncu. Maçla alakalı ilk yirmi dakika hani e, Beşiktaş'ın e, yerleşimini bozan bir Fenerbahçe vardı ama iki tane doğru oyun kurdu Fenerbahçe bence. İkisi de N'Sakala üzerindendi. Osayi birisine yetişemedi, birisini de Ersin Açı'yı daralttı. Orayı savuşturduktan sonra Beşiktaş yirmiden sonra oyunu seksene kadar tamamen elinde tuttu. Yani Fenerbahçe'ninki biraz son on dakika baskısı bana çok oyun gücü değil de doğaçlama gibi geldi. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz?
Şey Ilgaz, Osayi'yi çok iyi kullanabiliyorlar mı?
Derbi maçın atmosferi onu gerektirdi belki.
Mesela Osayi'yi çok iyi kullanamıyor bence Fenerbahçe takımı.
Bence sol tarafta çok daha faydalı olur Osayi Samuel.
Yani şimdi onun aslında bunun gibi Galatasaray takımında Onyekuru'yu örnek al.
Sağda sıkıştığını düşünüyorum ben.
Ya sıkıştığı noktada direkt hiç bakmadan Feghouli falan sonra çeviriyor direkt önüne doğru zaten. Bu kadar çabuk bir oyuncuyu çok iyi kullanması lazım.
Ama şey Fe- Fe- Fenerbahçe ön tarafı, sen aynı fikirdeydim orada. Fenerbahçe ön tarafının hemen hemen tüm oyuncuların Valencia, Pelkas, Osayi, hatta Thiam pas kaliteleri çok düşük.
Evet.
Düşük yani. Hem pas şiddeti e, hem pas tercihlerinde e, düşük. Osayi'nin bir de ş- e, şutunu görmedik. Dediğin gibi solda oynasa şut, şut,
Sağ ile deneyecek çünkü.
Evet.
Çünkü sağ ayağını kullanıyor. Baskın ayağı sağ ayağı.
şutunun olması lazım ama şeyi seven bir oyuncu.
Solda oynasa içeri doğru kat edecek.
Süratini seven bir oyuncu.
Bence çok kullanılmadı.
E, dolay, dolayısıyla topun sağ ayağında olması süratli bir oyuncu için, yani direkt giden bir oyuncu için sanki daha iyi, daha opsiyonlu gibi geliyor.
Ama hep Konya maçındaki gibi yakalamak zorundasınız abi.
Mesela bu maçta yakaladı işte Ersin'in kestiği pozisyon.
Evet. O bir yüksek toptu.
Yani yani defa, de, de, defans arkasında e, bir set kurmuşlar yani.
Hani Pelkas'ın attığı ara paslar gibi yakalamak zorundasınız yani.
Oraya İrfan Can'ı koşturdular, Osayi'yi koşturdular, Valencia'yı koşturdular. Beşiktaş defansının arkasına e, bir, bir, bir toplar atarak.
Ama o Samuel'i biraz daha fazla koşturabilirler. Çünkü en çabuk oyuncu o.
Ama mesela şeye baktım demin e, pas bağlantılarına. E, mesela Beşiktaş'ın en güçlü pas bağlantıları bekleriyle önündekiler, yani Ghezzal'la Rozier, Larin'le En N'Sakala arasında en güçlü pas bağlantıları.
Kaç oyuncu sayıyorsun abi yani? Dört. Şimdi ben
İkinci en güçlü pas bağlantısı Beşiktaş'ın sayı olarak tabii, yani şeye bak, bakarsak N'Sakala ile Aboubakar arasında. Ama Ghezzal Rozier, yani Ghezzal'ın Rozier'e, Rozier'in Gez, Ghezzal'a müthiş yani. Yani e, o tabii tabii yani o, o, tar- o tarafı bir yanardağ yapmış e, Beşiktaş takımı.
Ya birbirini hep tamamlayan oyuncular.
Fenerbahçe'ye bakıyorsunuz.
Fenerbahçe'ye gel abi. Bir oyuncu üzerinde pas bağlantısı şekilleniyor haritası.
Tabii.
Zaten Fenerbahçe'nin e, niçin doğaçlama oynadığının da göstergesi. Şimdi çok Caner'e kızılıyor değil mi? Niçin orta yapıyorsun, niçin orta yapıyorsun diye.
Hı hı.
E, ama çok tehlikeli bir hücum vardı. Atiba'nın kornere attığı. Hani Caner e, ön direğe bir Fenerbahçeli oyuncu galiba Thiam gitti. Dokunamadı topu. Arka direkte Atiba korner attığı pozisyon.
Ha evet.
Maçın yetmiş sekiz yetmiş dokuzunda falan.
Wellington'un ayağına çarptı galiba. Son dakikalar mı?
Yerden orta yaptı yani.
Son dakikalar mı?
Yerde yerden yerden.
Yok yok çok çok doğru bir pozisyon.
Tamam.
Doğru söylüyorsun.
Tamam.
A, A, Atiba'nın uzaklaştırdığı pozisyon.
Atiba uzaklaştırdı. Kornere attı hatta orada.
Şimdi evet mesela bunları Caner zaten yapıyor ama hep deniyor ki Caner niçin e, bu kadar fazla orta yapıyor diye.
Kaleye bile gol olabilirdi o.
Fenerbahçe'nin pas bağlantılarını söylüyorum. Szalai ile Caner arasında on üç pas olmuş. Caner'le Valencia arasında on iki pas gerçekleşmiş. Caner'le Samatta arasında on iki pas gerçekleşmiş. Bunlar hep Caner'den gidenler. Yani Caner'in ayağından e, şeye gidenler. Caner'le Gustavo arasında sekiz pas olmuş. Başarılı başarısız değil. Totalden bahsediyorum. E, Gustavo ile Caner. Gustavo Caner'e yedi kere dönmüş. Valencia Caner'e yedi kere dönmüş. Caner İrfan Can'ı beş kere bulmuş. Sosa Caner'i beş kere bulmuş. Caner Thiam'ı beş kere bulmuş. Şimdi bulmuş derken pas atmış yani denemiş, oraya atmış topu.
Bulmuş yani. Yani.
Şimdi bu kadar pas.
Bunların hepsi pas mı? Ortalarda var mı? Ortaları pas mı?
Bunlar pas, ortasız. Bunlar ortalar ayrı.
Ortalar ayrı.
Şimdi Caner üzerinden bu kadar oyun kurarsanız veyahut da herkes kafasını döndüğünde ayağına topu aldığında Caner'i bulursa o zaman Caner için bu kadar orta yapıyor oyununa dönüyorsun.
Ama o aslında tam tersi biliyor musun?
Sen arıyorsun Caner'i ya.
Rakip oyunu Caner'e yönlendiriyor.
Abi işte bu, ama bu, bu yönlendirmeyi aşacak şeyde
Mesela mes, mesela bak aynısını Konya'da yaptı.
Fenerbahçe'yi yenerken keza Karı, İstanbul'da Karı, Karagümrük'te yaptı.
İstanbul'dan. İstanbul'daki maçtan. Ha?
Oyunu Caner'e yönlendirdiler. Caner ortaya yaptı, stoperleri çıktı vurdu. Caner ortaya yaptı, stoperleri çıktı vurdu.
Pozisyon aldı.
Yani senin
Ama abi şu da var.
Rakip.
senin aslında en güçlü hücum silahını rakip defansif aksiyon haline getiriyor. Çünkü e, Caner orta yapıyor. Pas oynamıyor. Ya da
Ama Caner'e pas destek oyuncusu da gitmiyor ki. Ya bak ben o kadar çok
Tabii tabii doğru.
hayır, git, git, hayır gitmese Valencia'ya o kadar pas atamaz.
maç hatırlıyorum ki. Hayır, hayır Valencia, Valencia'yı direkt bulmuş.
Tamam mı? Yani şey yapamaz.
Şeyden bulmuş. Şey, bahsettiğim şu.
Şey, şey ben yani orada e, ben Fenerbahçe'nin Caner üstüne oyun kurduğunu düşünmüyorum.
Yani Caner'in önünde Valencia vardı ya, öyle bulmalardan bahsediyorum abi. Yok. Ben de sana şöyle anlatayım abi.
Oyunun yani Beşiktaş'ın oyunu Caner'e yönlendirdiğini düşünüyorum.
İlk haftalar çok fazlasıyla Caner'e dönüyordu ama.
Tabii.
Oraya evriliyordu.
Bu yönlendirme değil. Caner.
Beşiktaş'ın öyle bir tasarrufu olduğunu düşünmüyorum.
Ben de bu Beşiktaş yönlendirmedi abi.
Gürcan'cığım, Beşiktaş kendi oyunu oynamak diye bir şeyi var, idolü var şeyi. O yüzden öyle bir şey yaptıklarını düşünmüyorum.
Bak Beşiktaş yönlendirmedi oyunu hakikaten.
Bu Caner'in kendi yetkisi, kendi etkisi diyelim. Kendi takımın üzerindeki e, pozitif etkisi tabii ki.
İki etkisi.
Yani herkesten pas alabilmek o kadar kolay bir iş değildir. Demek ki tüm takımda ciddi bir güven sağlamış. Bu kadar pas organizasyonunu anlattığında ben sol bekten mi bahsediyorsun dedim. Yani bunu normalde bir orta saha oyuncusu bu kadar
Sanki merkez orta saha oyuncusu gibi.
Evet.
yapamaz. Müthiş bir
Üstelik kadro dışı
Hepsinde o var.
performans.
kaldıktan sonra derbi maçta.
Bir de